Alo! Ulan Mıstık ne diyorsun? La vallahi oturmuşuz öyle dolaşıyoruz ya. La vallahi piknik güzeldi ha. He. Gittik. Kim? Ben, Bero, Vedo, Kero, Büyük abi. Ha, vallahi çok hoştu. La kız getirmemişler ya. Ha ben o kadar dedim iki tane getirin bana getirmemişler ya. Ne zaman? Ben gelirim bak ben gelirim ama bana iki tane kız getireceğim. Vallahi ben bilmiyorum. Biri sarışın olacak, biri... Biri kumral. Vallahi bak kızlar olmasa seni tövbe estağfurullah.
Beyefendi!
Sana yazık olur şimdi bak.
Beyefendi!
Tamam.
Beyefendi!
Yusuf görüyor musun? Bir de senden beyefendi olmaz dedin. Hanımefendi bana değil.
Beyefendi!
Buyur bacım gidici misin?
Şikayetçiyim!
Hüseyin gider şuna gene geçe şikayetçi oluyor ya.
Beyefendi bavulum yok!
Bavulum yok.
Evet!
O zaman mesele büyük. Git bavulun nerede kaybetsen orada bul. Bugün bavulunu kaybeden yarın davulunu tövbe.
Ya beyefendi bavulum yok size diyorum, bavulumu getirin!
Bak benim sinirimi bozma. Git nerede kaybettiysen orada bul.
Beyefendi çok kötü şeyler olur!
Kötü şeyler olur. Evet. Hüso, Hüso beni havaya sok. Havaya sok beni Hüso. Hüso beni havaya sok.
Dur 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 dur.
Sok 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 sok. Kötü şeyler olur he. Kötü şeyler olur. Toprak olur, taş olurum. İstersen yoldaş olurum. Merak etme sen, merak etme sen.
Ay beyefendi bu ne ya? Sizin bir çorbanız falan yok mu?
Olmaz olur mu hanımefendi? Yerlersen uzun uzun, sevdiğim benden uzun. Sevdiğim sen olursan, melerim uzun uzun. Me, me.
Ne ulan ne?
Kalk kalk kalk. Sen düşüyorsun niye ya?
Çakırın lan onu, gel gel. Gel tut, bırakın lan beni. Gel lan buraya. Bırak ya.
Otur kalk ya. Ağzını burnunu kıracak ya be ya.
Ela. Hayır ya. Ya bilmiyorum bir tane kaçı gelmiş. Bir bavulu. Bir tane koydum az kalsın duvara giriyor ya. Her yer kan oldu bak her yer kan burayı Yusuf temizleyecek ya. He ya. Bak ben söylerim ben gelirim ama kızlar olmazsa sana yazık olur. Kim?
Abi, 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 benim bavulum var ya abi.
Geliriz. Hangi otel? Tamam.
Oo hiç tırmanmıyor ya.
Adresi mesaj olarak ata.
Abi.
Tamam. Ne oldu?
Benim bavulum yok, bu benim bavulum değil.
Lan git bavulu nerede kaybetsen orada bul.
Buradan kaybettim, benim bavulum hani?
Ya abi burada kaybettiysen ya şuradadır ya şurada.
Bana ne ya, benim bavulumu getireceksin.
Ya aynen bavulum diyor. Abi biz burada bilet kesiyoruz, sizi gönderiyoruz. Aldığımız elli lira paradır, ona da gözlük müsünüz?
Valla beni ilgilendirmiyor, benim bavulumu getireceksin.
Lan git nerede kaybetsen orada bul.
Bana ne ya?
Benim kimin içinde iki üç tane dul var, bunun içinde uyuşturucu var.
Uyuşturucu var.
Ha.
Haydi git polise şikayet et.
Ha, ben yok dedim.
Orası beni ilgilendirmez ya tıpış tıpış gidersin ya şikayet ederim ha.
Aşağı gitti.
Ayşo Ayşo koştur gidelim.
Oraya gidin babası bize ben getiririm başkasını.
Lan git git lan. Git git. Ya oğlum tutsana.
Zaten güzel değil.
Ne konuşuyorlar?
Da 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 du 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 du.
Şunu.
Dur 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 dur.
Abi, abi bırak beni abi. Abi bana bak bir şey yok. Abi.
Ulan.
Abi, abi bana bak. Abi.
Kim o? Bavul hani?
Abi vallahi bilmiyorum sabahtan gele gece bavulu diyecek işte. Ben de bilmiyorum abi.
Kim o?
Abi bak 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 şurada sabahtan bavul dedi bir kavgacı geldi dedi bavul. Ben de bile bavul dedim ben bile keserim abi ya.
Abi senin bağımlısın.
Baylar.
Ben nereden buldum lan?
Dur dur lan.
Getir şunu.
Dur dur şunu. Tut oradan.
Abi. Hocam. Abi. Mücahit abi vallahi ben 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 otobüste karıştırmışlar ha.
Kim karıştırmış?
Ben de bile.
Kim lan bana? Bavul al gidelim.
Abi benim oğlum.
Lan zaten dedin adını. Adınızı bununuzu çağırma. Tutmayın lan beni. Lan tutmayın. Ya kimse tutmuyormuş ya. Hayır. Vallahi. Lan. Tutsana.
Sonra gitti otobüse gitti.
Gitti lan gitti öldün hayvan.
Nasıl korktu benden gördün? Ben yoktum ha.
Ha ha.
Baktı kaslar geniş.
O taraf koku yayılmış altına etmiş.
Hey ya vallahi. Mustafa. Ya vallahi bilmiyorum o Mücahit kabadayısı var ya. Geldi dedi bavulum yemin kabadayı mabadayı demedim. Bir tane esasından aldım. O, o, o küçük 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 var ya. Nasıl boğazımdan tuttum anladım ya dedim. Rav. Da vallahi kahraman oldu iki katı kan oldu.
Yok canım öldürdü.
Hay ya vallahi Allah. Ben bilmem ben gelirim ben gelirim sıkıntı yok. Vallahi billahi param yoktu bak sizden ha. Bak sana bir tane gömlek almışım bana küçük geliyor ha. Ben ne yapayım ya. Vallahi bilmiyorum.
Hey dostum.
Sizden...
Oh.
Ben bilmiyorum. Tamam.
Oo.
Ne oldu?
Bavulum yok.
Lan bak sabahtandır bavul diyorlar bana ne?
Nasıl sana ne, ben sizin otobüsle geldim.
Lan otobüste geldi biz burada bilet kesiyoruz otobüsü kullanan biz değiliz.
Ben buradan bile kestim gittim ama.
Abi bak bunun adı ne? Varma sürücü. Niye buradan alıyorsunuz?
Abi bizim Almanya böyle değildi. Biniyordun uçağa, veriyordun bavulu, inerken alıyordun.
Lan burası Almanya mı?
Bak! Burası Almanya mı?
Lan.
Uçak yapmamışlar, bizim memlekete uçak gitmiyor.
Tabii kimse bir Türkiye olamaz.
Bekleyin burada, polise gidiyorum.
Lan.
Gel lan buraya.
Lanet olası pislik.
Hadi.
Tutmayın lan beni. Hüsnü gel Hüsnü. Hüsnü gel buraya Hüsnü.
Lan sen neredesin artık bunu kıracak sen?
Ya bilmiyorum vallahi benim şimdi döverim. Eskileri gibi olmasın ha vallahi billahi. Hay ya. E, Hüsnü sen gelirsen.
Nere?
Oraya.
Daha doğru ne ya?
Sen boş ver, senin o aklın ermez, ermez. Hadi ben giderim, arkadaş aradık, karı kız falan, uuu, sen de gel.
Lan seni. Hadi lan. Kalkmış kaya kızı. Lan bir kere bana deli diyorlar. Demiyorlar ki deli benim. Ne diyor? Karıya kıza. Senin gibisine karıya kıza.